Merhaba kıymetli yaylar, hoş geldiniz arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ateş elementi değişken niteliğine sahip kıymetli yay burcu arkadaşlarım. Yeni gelen arkadaşlarımız, hoş geldiniz arkadaşlar. Oynatma listeleri ateş elementleri içerisinde yay burcunu part 1'den part 10'a kadar dinledikten sonra uyanış partlarını geçip dinlerseniz sizin için çok daha sağlıklı olacaktır. Bu konuda bilgilendirme yapayım. Açılımlarımız kolektif açılımlardır. Kendimizi eğitimle alakalı yardımcı olduğum bir kanaldır kıymetli yoldaşlarım. Dinlerken ona göre dinlerseniz sevinirim. Bakalım sevgili yaylar, hemen başlıyorum. Ne durumdasınız arkadaşlar? Evet. Yaylar kalbini kapatmış, kimseye göstermiyor. Evet. Şöyle gözüküyor mu? Netleşti. Tamamdır. Kıymetli yaylar, kalbinizi kapatmışsınız arkadaşlar. Sevda konusunda, aşk konusunda bir umutsuzluk, bir bakın şu karttaki haliniz yoldaşlarım. Şu haliniz görüyor musunuz? Haliniz bu. Haliniz bu. Size duygusal konuda aslında harekete geçmeniz için fırsatlar veriliyor. Önce su. Su elementidir, kupa elementi. Böyle bir isteksizlik, bir oturan, bir duran, önündeki şeyleri de fark etmeyen, hali hazırda artık elinde olan şeyler de umrunda değil. Yani paraydı, maldı, mülktü işte. Kendi hayatı, bakayım ne düşünüyorsun burada? Kendi yolculuğunda ne olacağım ben diye düşünen yay burcu arkadaşlarım var. Ve sistemin şu an devrede olduğu, ilahi adaletin devrede olduğunu yaşayan, yani ilahi adaletin sonuçlarını yaşayan yay burcu arkadaşlarım var. Üzerinizde çok büyük sorumluluklar var. Gözünüzün önünü göremediğiniz durumlardan bahseder. Artık neleri yüksek. Bakın kan revan olmuş durumdasınız üzerinizdeki sorumluluklardan ötürü arkadaşlar. Ve kalbinizi kapatmışsınız, bir cimrilik çalıştırdığınızı gösterir. Kalp çakranızı kapattığınızdan bahseder. Elinizde olanları korumaya çalıştığınız bir içgüdüsel nefis çalıştırdığınızı gösterir. Lakin sistem devrede, bakın adalet kartıyla. Ya sen ne yaparsan yap. Pek iyi çıkmadı. Şöyle iyi çıkmadı. Moralinizi bozmak istemiyorum arkadaşlar. Sizin halinizi anlatıyorum şu an. Hani yaşayanlar, şu an buraya uyum sağlayanları anlatıyorum. Para Prensi ile birlikte. Ha, çok da güzel şeyler oluyor hayatınızda. Yeni başlangıçlar, yeni adımlar, kendi ruhunuz için, kendi yolculuğunuzla alakalı. Kendi arzu ve tutkularınız, kendi hayatınız, kendi dua ve dileklerinizle alakalı gayet güvenilir adımlar atmaya başladığınızı, bunun kararını verdiğinizi de söyler. Ama sistem gerçekten devrede. Şimdi bir memnuniyetsiz haldeler yaylar. Belki korkuyorsunuz arkadaşlar. Belki de dediğim gibi saklıyorsunuz bazı şeyleri. Yani burada hiç aslında konu duygusal konular, tamam mı? Ama duygusal konularla alakalı hiçbir şekilde bir çalışma yok. Kapatıyorsunuz. Çünkü önce kendi dönüşümünüzün gerçekleşmesi gerekiyor. Peki Şimdi buraya uyum sağladıysanız dinlemeye devam edin arkadaşlar, tamam mı? Devam ediyorum. Peki aşırı yorulmuşsunuz yani, ondan bahsediyorum. Ne yapmamız gerekiyor? O evet. Gerçek aşka nedir? Gerçek aşka gitmeniz için önce kendinizi tamamlamanız lazım. Ondan sonra sevdiğiniz beşeriyetteki insanlar, yayların zaten bir aşk hikayesi vardı arkadaşlar. Gerçek aşkın aslında sizi kendinize getirip, kendinizi bütünleyip, her şeyin en güzeline layık olduğunu hissettiren bir hale dönüşmesini sağlamanız gerekiyor. Bakın bu böyledir zaten. Aşkla huşu bulmanız lazım. Hayatı geçirmeniz lazım. Bakın ne yapmanız gerekiyor dedim. Bir zaten sevda, sevgi kartı çıkmadı burada. Sevgi, kalp çakranızı kapattınız. Onun dışında her şeyi çalıştırmışsınız. Ama size gerekli olan şey sevgi arkadaşlar. Kaçtığınız şey de bu zaten. Kaçmak da değil. Asıl istediğiniz duanız bu. Olay bu, hikaye bu. Peki devam edelim. Evet, yani şu ters alacağım. Artık savaşmayı bırakmanız lazım içinizde bu sevdayla alakalı. Savaşı bırakmalısınız. Lütfen arkadaşlar tekrar edin, savaşı bırakıyorum. Ego savaşlarını bırakmanız gerekiyor. Bu sevda size verilmiş bir lütuf. Bunu güzelliğiyle kullanmayı dileyin. Kıymet bilmeyi dileyin arkadaşlar. Ve ekstra kendinizi sevmeye özen gösterin. Kendinize sevgiyle, hakikat aşkıyla alakalıdır. Bu ilim sana veriliyor. Sen neden hala egonu ve nefsini çalıştırıyorsun? Korkularını çalıştırıyorsun. Kaybetme korkusu, yalnızlık korkusu, başaramayacağım korkusu, işte bu hayat çok anlamsız. O yoksa, bakın çok da güzel geldi. Aslında o kişi hayatınızda yoksa çok anlamsız her şey. Bak haline bak. Birçoğunuz kavuşamadığı için henüz şu anda. Ya da aşkla alakalı dediğim gibi sevgiyle alakalı içeride kara sevda, işte sevgi yakar, sevgi acıtır, işte sevgiye güvensizlik. Çünkü içeride bir güvensizlik söz konusu. Arkadaşlar bol bol, sayısı yok, tamam, bol bol la ilahe illallah zikri çeker misiniz? Bol bol. Nefsi emmareye, yani kök çakranıza denk gelir. Güven ve güvensizlik ilişkilerinize denk gelir. Güveni, kendinize güvenmediğiniz için başkalarına güvenmiyorsunuz aslında. Sizinle alakalı her şey. Aslında siz kendinize güvenebilseniz, siz kendinizin layık olduğunu düşünebilseniz, siz kendinizin güzel şeyleri gerçekten hak ettiğini düşünebilseniz, gerçekten bakın ben hakikatten bahsediyorum. Eğer bunları düşünebilirseniz hayatınızdaki güzellikleri zaten görürsünüz arkadaşlar. Size çünkü her seferinde fırsat sunuluyor. Bakın bu kupa size kaç kez sunulmuş. Bu kupa size kaç kez sunulmuş. Bak kupaya bakış haline bak. Görmemişsin bile.
O kadar çok kederlenmişsin ki görmemişsin bile, görmemişsin sana uzatılan kupayı. Peki o zaman duamız şu: Allah'ım kendi nefsimden, kendi nefsime, Allah'ım kendi nefsime tapmaktan sana sığınıyorum. Allah'ım kıymet bilmeyi diliyorum. Kendimin en güzel haline uyumlanmayı, kolaylıkla uyumlanmayı diliyorum. Ve razı olacağın şekil, davranış şekli her neyse kolaylıkla ve afiyetle onu uygulamaya niyet ediyorum diyebilirsiniz. Bakın arkadaşlar, küsmüşüz tamamen. Yani gerçekten çok seviyorsunuz. Muazzam da kıymetli bir bağın olduğunu söyler. Bakın mutlu aile yuvası. Bakın şimdiye kadar aile kuramadıysanız, boşanmalar gerçekleştiyse ya da işte sevmediğiniz insanlarla evlendiyseniz ya da sevdiğiniz insanlarla evlenip de bir anlaşmazlık yaşıyor iseniz bu durumla alakalı net dedi, yani senin hayalin var, senin mutlu yuva hayalin var. Sen neden buna inancı kaybediyorsun? Halbuki bütün her şey sana bildiriliyor. Ruhunun gittiği yer belli. Aa yaylar, kendimi parçaladım şu an arkadaşlar. <laughs> Ruhunun gittiği yer belli. Diğer yerlerde ne kadar sıkıntılısın. Bak, benim kolektifim kim dinliyor beni bilmiyorum. Herkesi kapsamıyor olabilir arkadaşlar. Bakın kendi durumunuza göre alın. Ama burada gerçek sevdayla bağlanmış yaylardan bahseder. Yani <sighs> arkadaşlar niye bu eziyet ya? Peki ne yapmamız gerekiyor? Ay kartı. Anne. Dişi enerji, güneş kartı ters gel, düzeltiyorum hemen. Bunun tersi düzü aynıdır zaten. Ve ikisinin de dengesi. Çok net geldi yapacağınız şey. Zaten bellidir arkadaşlar. İçinizdeki ya Rahman ya Rahim, erilim eril gibi, dişilim dişil gibi, ben bir bütün ve tamım. Çok şükür elhamdülillah diyebilirsiniz. Bakın ay kartı dişi enerji, güneş kartı eril enerji. Dedi ki hakikati dilesin, hakikat yolculuğunu dilesin. Artık içerisi kan ağlamaya başladı dedi onun. Tamam mı? Kendi değerine, kendi özgüven, özdeğer, öz saygıya gelmesi gerektiğini söyler. Artık bazı şeylerin bitişini, sonu gelmiş yani hala uzatmaya çalışıyorsunuz bazılarınız. Bazılarınız bıraktılar arkadaşlar ve bunun rahatlığını yavaş yavaş hissetmeye başladılar. Duygu, durum, düşünce ve olay kişi de olabilir. Fark etmiyor. Ama senin üzerine bu sorumluluğu, bu yükü her ne yüklediyse kendi kendine ettiğin kısmı, kalbini kapattığını, aşkını saklıyorsun resmen içeride gibi gözüküyor. Bakın şu kartla birlikte.
Birçoğunuz evli olanlar da mesela atıyorum sevdiğiniz kişilerle evlendiyseniz kalbinizi kapattığınız bir durum yaşıyorsanız kapatmayın arkadaşlar. Her şey sevgiyle ilerliyor çünkü. Kendinize de vermeye çekinmeyin bu sevgiyi. Tamam mı? Çok güzel geldi. Bakın muazzam bir denge geliyor hayatınıza. Şimdi ve şu anda. Tamam. Ya Rahman Ya Rahim. Erilim de dengede, dişilim de dengede. Anneciğim teşekkür ediyorum. Babacığım teşekkür ediyorum. Şimdi ve şu anda sizinle olan sağlıksız bağlarımın hepsini Allah'ımın Ya Şafi adı ile şifalandırmaya niyet ediyorum. Afiyet ve kolaylıkla diyebilirsiniz. Bakın anne baba karmalarının artık son bulacağı size, yani son yani bunları anne babaların hayat hikayelerini üstünüze almayı bırakmanız gerektiği ve kendinize doğru yolculuğa çıkmanız gerektiğini söyler. Tamam mı? Çok net geldi arkadaşlar. Çok net geldi. Devam ediyorum. Dişi kartlarımdan alacağım, dişi enerji kartlarımdan. Dedi ki zevkli kutsal kafiyeler çıktı. Hayatın zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak günlük hayatına neşe kat. Bol bol elhamdülillah zikri çekebilirsiniz. Allah'ım çok şükür ya, seni duyabiliyorum. Kulaklarım duyuyor. Yemek yiyebiliyorum. Bana bu nimetleri vermişsin. Ne kadar bol. Çok şükür. Su içebiliyorum, uyuyabiliyorum, yatabiliyorum, kalkabiliyorum. Şu ağır vasıta içinizin ölü kısmından bir kurtulmanız lazım. Şükür enerjisine gelmeniz lazım. Ama öyle çok şükür Allah her şeyi veriyor gibisinden bir şükürden bahsetmiyorum. Andaki size verilen bütün nimetlerden bahsediyorum. Nefes egzersizi yapın arkadaşlar. Nefes egzersizi. Bol bol nefes alıp ağızdan nefes verin lütfen. Tamam mı? Devam edelim. Yol ayrımındasınız. Evet, birçok arkadaşım ayrılmak istiyor olabilir, boşanmak istiyor olabilir. Kafanızdaki düşüncelerle alakalı, seçim ya da tercihlerle alakalı bir durumda olduğunuzu söylüyor. Sana çeşitli seçenekler sunuluyor. Senin için en iyi olanı bulmak için çabala dedi. Ruhunun ne istediğini biliyorsun. Ruhunun sesini dinle. Sen eğer bunu idrak edemezsen sistem gelir yaparsa, ki sistem devrede zaten, bence şu an zaten Allah yaptırıyor arkadaşlar size bunu. Çünkü idrak edememişsiniz. Etseniz de harekete geçememiş olabilirsiniz. Ama sistemsel olarak yaptırılıyor zaten. Lütfen güzel olanı seçin. Kendiniz için gerçek, hakikat olanı seçin. Olur mu? Son olarak bir kart daha alıyorum. Duygusal fırtına, içerimiz çalkalanıyor arkadaşlar. Dedi ki hayatın sana sürekli işkence eden canlı duygularla hareketlenir dedi. Aşk seni, o duygular seni harekete geçirir zaten. Yeter ki yerinden kalkmayı bir bil. Lütfen artık harekete geçin ruhunuzun sizi götürdüğü yerle alakalı. Son olarak iki kart açıldı.
Ağır ihanet. Bak, güvensizlik kartı çıkıyor arkadaşlar. Diyor ki kendine ihanetle başkalarına ihanet arasında sadece bir adım var dedi. Yaylar, şimdiye kadar kendinize ihanet etmişsiniz arkadaşlar. Lütfen bu yüzleşmeyi yaşayın. Bu artık kendinizle yüzleşmeyi kaçmayıp, yüzleşmekten kaçmayı bırakın arkadaşlar. Her şeyi aslında kendiniz yaptınız ve bütün her şey de sizin yansımanız olarak size geri dönüyor. Lakin kendi yaptığınız şeylerde kendinizi affetmeniz kısmında lütfen uzatmayın. Siz de insandınız, bilmiyordunuz ama şu an biliyorsunuz arkadaşlar. Daha güzel bir şekilde bunu çevirebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum? Hala yaşam varken geç kalmadınız lütfen. Hala şu an beni dinleyebiliyorsanız vaktiniz vardır. Size verilen bir nimettir bu. Lütfen bunu güzel değerlendirmeyi dileyin. Devam etti. Bilinçli öz sevgi. Bak, bilinçli öz sevgi çok net dedi sevgili yay. Dedi ki kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum ve kendi önceliğim oluyorum. Bencillik kavramı değildir. Öz sevgidir. Kendinizi sevin. Layıksınız arkadaşlar. Her şeyin en güzeline layıksınız. Karşı taraf sen buna layık değilsin vesaire vesaire diyorsa mesela, tamam mı? Hayır arkadaşım, öyle değil aslında o. Hele karşıdaki insan farkındalığı açık, bilinci uyanık bir insansa size sizin korkularınızı kasıtlı söyler, bunlarla yüzleşebilin diye. Yüzleşin ki gerçekte kendinizin ne istediğini görün diye. Tamam mı? Ama o nefsinizi terbiye etmeniz gerekiyor. Çünkü içerisi kan ağlamış durumda. Seçtiğiniz tercihleriniz, tamam mı? Sizin nereye götürüyor bir bakın. Ya da şimdiye kadar ne yaptı bir bakın. Nerede daha mutluydunuz bir bakın. Olmadı önce kendi alanınızı değişti. Çoğunuz da zaten o kendi alanınızı iyileştirmeye çalıştınız ama yapamadınız birçoğunuz. Yapan arkadaşlarım da devam edin arkadaşlar. Kendini bul önce, kendini tamamla. Sen eksik değilsin. Eksik değilsin. Sen sevgiye layıksın ya. Hatta sen sevginin ta kendisisin arkadaşlar. Biraz kendinize gelin. Neyin güvensizliği bu ya? Neyin güvensizliği? Kendi sevdanıza ihanet ettiğiniz gözüküyor. Bakın ya, kart çıkan karttan bahsediyor. Kendi sevginize ihanet ettiğinizi gözüküyor. Kendinize ihanet ediyorsunuz istemediğiniz, sırf mantıkla yürüdüğünüz için. Ama akıl bali olmadan mantığın hiçbir manası yok. Bunu anladınız zaten. Tamam. Evet, son olarak Rumi'den de bir kart aldım. Dedi ki parlatılmış kılıç gibi ol, pasından arın. Evet, sistem devrede, adalet kılıcıdır. Kılıcın iki tarafı da keskindir. Gerçekler acıtır arkadaşlar ama sen her şeye rağmen gerçeği iste çünkü yalanla işin yok. İhaneti sevmiyorsan kendin de gerçekle yüzleşmeye hazır olacaksın dedi kıymetli yaylara. Şifa olsun arkadaşlar. Biraz sert geldi. Neden sert geldi? Nefsinizi sıkıntılı çalıştırdığınız için sert geldi. Ama lütfen ayaklanın ve kendinize gelin. Çok güzel nimetler verilmiş. Güzel kısmı yaşamayı hak ediyorsunuz. Lütfen kendinize gelin. Ayrıca dediğim gibi kolektif açılımlardır güzel kardeşlerim. Instagram adresimizi takip edin arkadaşlar. Düzenli olarak canlı yayında açılımlar yapıyorum.
Ekstra birebir kendinize uyum sağlasın istiyorsanız da benden bireysel danışmanlık almanız gerekecek. Bunun için de aşağı Instagram ve e-mail adreslerimi bırakıyorum. Bana oradan ulaşabilirsiniz yoldaşlarım. Şifa olsun kıymetli yerler. Hoşça kalın arkadaşlar.